Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursinin setten gelen yepyeni videosunu takdim ediyoruz. İşte bir izleyicisinin doğum gününü kutlayan Kerem Bursin sosyal medya hesabından bu görüntüler paylaşıldı. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlerle paylaşmak istedim. Sen Çal Kapımı dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Eğer dizimiz yüksek reyting alırsa final kararı ortadan kalkacak arkadaşlar ve gelecek sezonda dizimiz muhtemelen devam edecek. Bunun için dizimizi desteklemeyi unutmayın. Eğer siz de bir Hanker fanıysanız kanalımı desteklemeyi, fikir bildirmeyi, videoları paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.